Evet, başarılar, iyi akşamlar.
Kapel aldı topu. Şık çalıp Kapel'den. Kapel ceza sahasına gönderdi. Ters vuruş direkt. İkinci hamle gol. Top ağlarda. Kafa Onur'dan. Uzatma henüz gösterilmedi. Şimdi Ogundu. Ogundu kurtuldu. Karşı karşıya. Ogundu attı bu kez. Uchenna Ogundu. Öyle bir depar attı ki. Yani bir an Hüseyin Bolt mu geldi acaba diye.
Bravo. Yes! Bravo. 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 Adam. Bravo beyler. Bravo beyler. Kaplan. Seni tebrik etmedim kardeşim benim. Ayağına sağlık aslanım. Gel lan buraya. Bak look at this, look at this, look at this.
Aşkım uyudu işte.